Herkese merhaba, hoş geldiniz. Almanya ABC'si devam ediyor. Ben Cumhur Eşin, 13 seneden beri Almanya'da yaşıyorum ve birikimlerimi sonradan Almanya'ya gelenlere, uzun zamandan beri Almanya'da yaşayanlara ve burada doğmuş olanlara aktarmaya çalışıyorum. Umarım bugünkü videoda sizin için çok faydalı bir video olur diye umut ediyorum. Bugünkü konumuz T harfinden. Maddemiz tokalaşma. Gerçekten hayatımızda aslında çok önemli bir yeri olan, birçok insanla ilk tanışmamızın gerçekleştiği o an bizim bugünkü konumuz olacak. Ben özellikle Almanya'daki adab-ı muaşereti anlamak için ve buraya entegrasyonu hızlandırmak adına tokalaşma maddesini öne çektim T harfinde olmasına rağmen ve bu konunun bugün ayrıntılarına girmek istiyorum. Sonuna kadar izlemeyi ve ondan sonrasında da bütün tanıdıklarınızla, yakınlarınızla bunu paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi insan hayatı boyunca yaklaşık 80 bin insanla tanışıyormuş ve bunların birçoğuyla da tokalaşıyor. Şimdi genel olarak baktığımız zaman özellikle Türkiye'de büyüdüyseniz tokalaşma bizim hayatımızda çok fazla rol oynamıyor. Yani bu çok fazla kafa yorulan, üzerinde düşünülen bir konu değil. Kişisel gelişim kurslarıyla aşinalığınız yoksa veya herhangi bir şekilde iş hayatında bu konuya bir eğiliminiz olmadıysa hayatınız boyunca muhtemelen tokalaşma ile ilgili olarak kafa yormazsınız diye düşünüyorum. O eğitimlere girenlerde genellikle şu içeriklerle karşılaşma oluyor. İşte efendim 3 tip tokalaşma varmış. Eşitlik tokalaşması, üstünlük tokalaşması veya parmak ucunda tutarak parmak ucu tokalaşması gibi. Bunun haricinde tokalaşma bizim hayatımızda en fazla magazinsel bir yere sahip oluyor gibi geliyor bana. Nedir bu? İşte haberlerde siyasilerin, devlet büyüklerinin birbirleriyle karşılaştıklarındaki tokalaşma anları. Neymiş efendim? Trump Macron'la nasıl tokalaşmış? Macron Erdoğan'la nasıl tokalaşmış? Erdoğan ona nasıl haddini bildirmiş? Vesaire. Peki özellikle yurt dışında ve özellikle de Almanya'da tokalaşmanın ne kadar mühim bir şey olduğunun farkında mıyız? Hayatımız boyunca bu kadar önemsemediğimiz ve gerçekten birçoğunda lakayt davrandığımız tokalaşmanın diğer ülkelerde adab-ı muaşerette ne kadar önemli olabileceğinin farkında mıyız? Tabii ki birçoğumuz bunun farkında değil. Çünkü neredeyse kimse bu konular hakkında konuşmuyor. Zaten benim hakkımda bu konularda konuşan da pek insanlar rastlamıyoruz ne yazık ki. O yüzden de ben buradayım. Bu konuları konuşmak için, aktarmak için kültürler arası köprü görevi görecek insanlara ihtiyaç var. Ama benden ziyade ben tokalaşmanın detaylarına giriyorum şimdi.
Almanya'da tokalaşma konusu Türkiye'deki gibi bir konu değil. Yani bu kadar lakayt bir şekilde geçilecek, üzerinde düşünülmeyecek bir konu değil. Adab-ı muaşeretin çok önemli bir parçası. İnsanlar buna çok dikkat ediyorlar. Çok standart bir şekilde yapılan bir şey ve standarttan sapma çok az olan bir konu. Şimdi böyle bir alışkanlık nasıl gelişiyor bir kere? Şimdi küçüklükten beri yerleşen bir alışkanlıktan bahsediyoruz. Bu küçüklükten beri uygulanan ve tekrarlanan bir ritüel. İnanmayacaksınız şunu söyleyeyim. Almanya'da 3 yaşından itibaren çocuklar tokalaşmaya alışırlar. Hadi canım diyeceksiniz. Evet, yuvaya çocuklarını götüren insanlar, ebeveynler farkına varmıştır. Birçok çocuk kendi grubuna alınırken sabahları eğitmenler onları tokalaşarak karşılıyor. O tokalaşarak karşılarken hep aynı hareketler yapılıyor. Her karşılaşmada aynı şekilde el tutuluyor, aynı şekilde vücut dili kullanılıyor ve her sabah bazı ritüeller sırayla yapılıyor orada. Ve 3 yaşından itibaren o çocuklara tokalaşma alışkanlığı bir şekilde kazandırılıyor. Şimdi burada bu konu tabii bana bu örnek Cem Yılmaz'ın bir hikayesini hatırlattı. Cem Yılmaz'ın yalan söylemeyle ilgili ve yalan söyleyememeyle ilgili olan bir hikayesi vardı hatırlarsanız. Şöyle bir kıyas yapıyordu. Yalanı çok iyi söyleyenle söyleyemeyen arasındaki kıyasta. 3 yaşından beri hayatını yalana adayan bir insanla 30 yaşına kadar hadi oğlum aslansın vur kırla büyüyen çocuk aynı şekilde yalan söyleyebilir mi diyordu. Aynı hesap tokalaşmada da var. 3 yaşından itibaren tokalaşmaya alışan ve bu işin bir nevi piri olmuş çocuklar ve sonra ebeveynler hayatı boyunca tokalaşmaya kafa yormayan ve bu konuda çok lakayt büyüyen insanlarla aynı şekilde tokalaşamazlar. Bu bir kere bir kesin vakıa diyelim. Şimdi bir kere Türkiye'de nasıl tokalaşılıyor genelde? Yani diyelim ki sizi bir arkadaşınız biriyle tanıştıracak. Bir kere o tanışmada sizin adınıza isminiz söylenir. Yani sizin adınıza, sizin neredeyse gıyabınızda demeyelim, siz oradasınız ama sizin adınıza isminiz söylenerek siz tanıştırılırsınız. Bunun dışında tokalaşmada bizde bazı zorunluluklar yok. Yani el vermek, o da her yerde el verilmiyor, ayrı konu. El vermenin haricinde genelde el veriliyor ama mesela ikinci bir ayrıntı göz göze gelmemek. Şimdi Türkiye'deki iletişim halindeki göz iletişimi ile Almanya'daki iletişim halindeki göz iletişimi aynı değil. Bu konuda göz teması konusunda ayrı bir video çekmiştim. O videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Çok önemli ayrıntılar var o videoda da. Göz göze gelmek zaruri değil. Başka ne zaruri değil mesela Türkiye'de? İsmini söylememek zaruri değil. Yani siz arkadaşınız sizi tanıştırırken o isminizi söylemiyorsa veya kısık sesle söylediyse siz isminizi karşı tarafa aktarmadan tokalaşmış ve devam etmiş olabilirsiniz. Bu binlerce, on binlerce kez Türkiye'de yaşanabilecek bir şeydir. Şimdi Türkiye'den Almanya'ya geçiyoruz. Şimdi Almanya'da bir kere 3 tane temel kural var tokalaşmada. Neden bunlara vurgu yaparak söylüyorum? Çünkü Almanya'da adab-ı muaşeretin bu temel bir parçası. Bu konuda standart sapma çok düşük ve bu konuda insanlar tarafından yanlış anlaşılma ihtimaliniz çok yüksek. Ne zaman? Türkiye'deki gibi tokalaşmaya geçerseniz, alıştığınız gibi tokalaşırsanız. 1. Almanya'da tokalaşma esnasında göz teması zaruridir. Göz teması olmazsa olmazdır. Neden? Almanya'da iletişim halinde olduğunuz insanlarla göz teması mecburidir. Tokalaşmada daha da mecburidir. Yani bilimsel espriyle söylersek mecburi üstü 2, yani mecburi karedir hatta. Tokalaşma esnasında göz teması mecburidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tabii ki şunu söylemiyorum, yani gözlerinizi namlu haline getirmeyin ama gözlerinizi de gözlerden ayırmayın. Bu bir kuraldır. Bunu neden ayrıca vurgulayarak söylüyorum? İnsanlarla tokalaşırken, tanışırken, el verdiğinizde onlarla göz teması kurmazsanız burada 3 tane mana çıkar. Bu mananın çıkartılması kötü niyetten değildir. Buranın yerlileri, Almanya'nın yerlileri o anda göz teması kurmazsanız 3 şeyi akıllarına getirirler bilinçsiz bir şekilde. Nedir bunlar? 1. Saygısızlık. Sizi saygısız olarak addedebilir. 2. Kayıtsızlık. 3. Kendini beğenmişlik. Bunlardan herhalde üçünü de kendinize damga olarak yemek istemezsiniz. Ama bunlardan üçünü tabii damga olarak yemek istiyorsanız, isterseniz göz teması kurmayın diyorum. Bunun sebebini de daha önceki videomda, göz teması videosunda anlatmıştım. İnsanlar iletişim halindeyken, Almanya'da iletişim halindeyken, konuşurlarken göz temasına çok önem verirler. Bunun dışındaki sapmalar yanlış anlaşılır. 2. İkinci olmazsa olmaz. Almanya'da tokalaşma esnasında eğer tanışıyorsanız isminizi söylemek zaruridir. Bu olmazsa olmazdır. Elinizi verdiğinizde, tokalaştığınızda gözleriniz gözlere bakarak isminizi söylemek zorundasınız. Eğer resmi bir tanışma ortamındaysanız Soy isminizi söyleyeceksiniz. Eğer daha yakın, daha arkadaş ortamındaysanız o zaman kendi isminizi söyleyebilirsiniz. Tabii muhtemelen tanıştığınız insana isminiz yabancı geleceği için onun telaffuzu ile ilgili vurgulama yapmanızda ve hatırlatma yapmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bu tokalaşma ile ilgili olarak üçüncü bir nokta daha var. Bu noktada tokalaşmada eli nasıl tutacağınız. Şimdi bu el tutma olayı bu arada Almanya'da yerliler için erkek erkeğe, kadın kadına, erkek kadına, kadın erkeğe fark etmez. Bu söyleyeceğim kural aynı şekilde geçerlidir. Bu şekilde üçüncü detayı da tokalaşma ile ilgili vermiş oluyorum. Bu üç detayı uyguladığınızda tokalaşma ile ilgili herhangi bir sorun yaşamazsınız. Dediğim gibi bu adab-ı muaşeretin çok önemli bir parçası Almanya'da. Nedir buradaki el tutma kuralı? Şimdi ne çok yumuşak tutacaksınız ne çok sert tutacaksınız ama sıkı bir şekilde el tutacaksınız. Sıkı derken vur deyince öldürmeyin. Yani sıkı bir şekilde eli tutun ve o şekilde ondan sonrasında bırakın. Orada yumuşak tutmak normalde standarttan sapmadır. Çok sert el sıkmak o da standarttan sapmadır. Herkes karşıdakine göre kendi elini sıkı bir şekilde el vererek tokalaşır ve bu şekilde tokalaşma ritüeli bir şekilde sonlanmış olur. Bu gerçekten bu toplumda standart sapması çok düşük olan bir ayin gibidir adeta yani. Şimdi bu tokalaşmadaki dokunmaya tekrardan vurgu yapmak istiyorum. Neden bu vurguyu yapıyorum onu da size söyleyeyim. Şimdi Almanya'da bildiğiniz gibi fiziksel temas Türkiye ile ve diğer doğu ülkeleriyle kıyaslandığında çok daha azdır. Bunlar çok asgaridir. Yani tanımadığınız veya çok yakın olmadığınız bir insanla fiziksel temas kurduğunuz çok istisnai anlardan biridir tokalaşma anı. Ve bunu eğer resmi bir şekilde bir şirket seyahatinde, iş gezisinde bir insanla karşılaşıp tanıştıktan sonra tekrardan geri dönecekseniz veya onunla vedalaşacaksanız ikinci kere tokalaşarak ondan ayrılabilirsiniz, uzaklaşabilirsiniz. Toplamda onunla iki tane fiziksel temas kurmuş olursunuz. Bunun dışında muhtemelen hayatınız boyunca o insanla fiziksel temas kurmayacaksınız demektir. Dolayısıyla o istisnai anın ritüelini kaçırmayın ve olması gerektiği gibi olmasına dikkat edin. Dediğim gibi bu ülkenin yerlileri fiziksel temas konusunda çok tasarruflu davranırlar. Şimdi ben dikkat ediyorum bazı yeni gelenler Almanya'ya. Mesela paydos yaparken yarın görüşürüz anlamında tekrardan tokalaşmak istiyorlar. Ellerini uzatıyorlar, ondan sonra paydos yapıyorlar. Bir kere bu yerliler için çok sıra dışı bir hareket. Yani normal şartlarda paydos yaparken veya işte yarın görüşürüz derken Almanya'da herhangi bir şekilde tekrardan tokalaşma olmaz. Dediğim gibi O tarz bir fiziksel temas Almanya'da çok istisnai olan bir şey zaten. Bunun dışında söylemek istediğim ayrıntı olarak fazla bir şey yok ama dediğim gibi vurguyu tekrardan yapayım. Almanya'da tokalaşma adab-ı muaşeret öğrenmek açısından çok önemli bir şeydir. Standart sapması çok az bir konudur ve 3 tane temel detayı vardır ve 3 tane temel detayı Almanya'ya gelen herkesin bilmesi gerekir. Birincisi, tokalaşma sırasında göz temasının olması. İkincisi, mutlaka isminizi söylemeniz gerektiği. Üçüncüsü de eli sıkı bir şekilde ama çok sert olmadan tutarak tokalaşmanızın gerektiğidir. Umarım bu video sizin için çok faydalı olmuştur. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.